Hileli coc indirme videosudur. Çok dikkatli izleyin. Burada ben de siliyorum, sıfırdan indireceğim kanıt olsun diye. Bu arada normal off'ta yüklü kalabilir, hiçbir sorun çıkmaz, normalini silmenize gerek yoktur.
Yaptığımı yapın arkadaşlar.
Ben açıklamada veya yorumlar kısmında link bırakacağım, oradan kolayca yapabilirsiniz. Devam et kısmı gittikten sonra sağ üstte çarpıya basın. İki link basın, yani en üstteki. Çizdiğim yere basın, 5 saniye bekleyin. İndir diyecek, siz ona basın, ben önceden yüklediğim için tekrar indir dedim, siz de basın. Şu an iniyor. İndiğinde gelirim. Üstüne basın. Yükle basın. Arkadaşlar indikten sonra videodan çıkacaksınız biliyorum ama sondaki yeri izler misiniz lütfen? Burada 5 saniye bekliyoruz. Hadi amk. Senin ben o. Aha indi. Oyuna giriyoruz ama sondaki yeri izler misiniz? Şu an giriyor, bekleyin. Burayı hızlandırdım çünkü çok boş konuşacak, sıkılmayın diye. İsmi görmezden gelin, napim vamina koyayım, aklıma bu geldi. Buraları geçin ama son yeri izleyin.
İzleyin bundan sonrasını. Arkadaşlar klan kurdum, bu hileli de gelirseniz savaşları ve aramızda savaşlar yapıp daha çok eğleniriz. İsim bu. Tamam hadi SG.